Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi bomboş bir dünyadayız arkadaşlar ve bu dünyada çimenden başka hiçbir şey yok arkadaşlar ve hızlı bir şekilde bu dünyada hayatta kalmamız gerekiyor. Bakın dünya bomboş ve bu dünyada gece ve gündüz sürekli hayatta kalarak hızlı bir şekilde kendimizi kurtaracağız. Hızlı bir şekilde şuradan hemen toprak... Aha. Bir dakika. Orada bir şey belirdi. <laughs> Hemen bir gidelim bakalım. Boş dünyada şu anda ilk defa bir tane birini gördük. Oo. Olamaz, bir yumruk da gitti. Steve daha iyi misin? Arkadaşlar, oyun bozuldu. Bir dakika, oyunu baştan yükledim şimdi. Şansımıza biz ne tarafa doğru giderken do O burada bakın arkadaşlar, doğduğu yeri gördüm. Bir tane vurduğumuz anda Steve dayı hemen gittiği için o yüzden dikkatli olacağız ve ellemeyeceğiz. Aynen. Selamun aleyküm. Zümrüt dünyasına hoş geldin diyor. Zümrüt dünyasına mı? Olamaz, sen bu sefer daha yüksekte duruyorsun. Bu dünyada zümrüt kazanarak yeni özellikler açabilirsin. Sana başlangıç olarak bir zümrüt kılıç ve kazma hediye ediyorum. Oo, çok iyi. Bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi kılıcımız zümrütten oldu. Bir tane de zümrütten kazmamız oldu. Başka zümrüt arkadaşlar, zümrüt dünyası. Oo, bir tane zümrüt kılıcımız oldu. Bir tane de kazmamız oldu ama zümrüt dünyası ile ilgili hiçbir şey yok galiba. Markete geldik. Bir dakika. <laughs> Bu nedir? Zümrüt spawner. Zümrüt spawner'mış arkadaşlar bu. Şu nedir? Bakalım bir zümrüt beş saniye. beş saniyede galiba zümrüt verecek. Bu nedir? Zümrüt kazması. Aynen, büyülü bir kazma olabilir. Şuna bakalım. Şuna bakalım bir tane. Zümrütten duvar. Zümrütten kalpler. Bu da zümrütten bir tane golem. Oo, bunların hepsini kazanmak için bizim zümrüt kazanmamız gerekiyor ama buradan nasıl çıkacağız onu bilmiyorum. Aha. Zümrüt kazanmak için ışınlandık galiba. Lav var burada, dikkat etmeliyiz. Aynen şurada. Oo. Bir dakika. Aha, saldırmayı kesti, tamamdır. Şuradan atlayabiliriz artık. Olamaz, saldırmasana. İki tane, bir dakika, bunlardan zümrüt düşüyor arkadaşlar. Zümrütleri toplayalım. üç, evet, dört tane zümrütümüz oldu bile. Şöyle hızlı bir şekilde beş, altı. Aynen, şuradan şöyle bir tane daha yedi, sekiz. Olamaz, bunların hepsini toplarsak güzel. Biz o zaman zümrütlerin hepsini buradan toplayacağız. Aynen on tane. Aha, bir tane daha burada var. Git buradan. Olamaz, o daha güçlü galiba. Olamaz, geliyor geliyor geliyor. Bir dakika, kaçacak yerim kalmadı. Artık canım çok kötü gidiyor.
Evet, on iki tane zümrüt oldu bile. Şimdi şu zümrütleri toplamaya başlarsak iyice artıracağız. Sayımızı gitgide nasıl artıracağız onu bilmiyorum ama sınırsız zümrüt yapmamız da gerekiyor arkadaşlar. Bayağı işimiz de zor. Aynen, şu zümrütleri toplamaya devam. Evet, zümrütlerle zengin olabileceğiz ama bayağı bir maden toplamamız gerekiyor. on dokuz tane zümrütümüz oldu bile. Gerçekten boş dünyada başladık ve şu anda maden sayesinde zümrütleri topladık. yirmi iki tane zümrütümüz oldu. Hızlı bir şekilde yirmi üç, yirmi dört tane tamamdır. Şunları da toplayalım hızlı bir şey. Olamaz. Daha güçlü bir şeyler. Zümrütten zırh düştü bundan. otuz beş tane zümrütümüz oldu. Hemen şunu giyinelim. Evet, şimdi hızlı bir şekilde devam. Zümrütleri toplayacağız arkadaşlar. Etraf zaten zümrüt kaynıyor ve düşman da kaynıyor. Git buradan. O ayakkabısı düştü. Aha, bir tane daha. Şunlardan korunarak şu ayakkabıyı da giyinelim, tamamdır. Şu anda gitgide zümrütümüz oluyor ve gördüğünüz gibi şu zırhıma baksanıza. Zırhım her şeyim zümrüt oldu ve otuz sekiz tane zümrütümüz oldu. Zümrüt odası buldum. Aha. Zümrüt odasında bir tane portal çıktı arkadaşlar. Portala nereden iniyoruz? Buradan mı iniyoruz? Su gidiyor oraya doğru. Olamaz, git buradan. Zümrüt, otuz dokuz tane zümrütümüz oldu. Bir tane pantolon oldu. Bir dakika. Etrafı bir arayalım bakalım başka saldıracak bir şey var mı? Aynen, burası yok. Etrafta zaten maden full zümrüt kaynıyor. Aha, kask buraya düşmüş. Bir dakika, şunu da giyinelim. Evet, madeni tamamlayamadık. Daha bir sürü zümrüt toplayacağız ama şuradaki portalı da merak ediyorum. Bir dakika, hemen oraya bir girelim. Aynen, şu portaldan girince bir şey değişiyor mu? Ona hızlı bir şekilde bakacağız. Dev bir zümrüt patrona denk geldik ve şu anda zümrütümüz kırk tane ve üzerimizdeki kılıç o da tamamen kendi de zümrütten ve bize saldırıyor olamaz. Olamaz, daha inceleyemedik ve peşimden geliyor ve çok güçlü mü acaba? Canım şu anda zümrüt zırhlar sayesinde gitmiyor ama. Olamaz, yok etmeyi başardık. Aha, üzerinden zümrütler düştü ve şunları da bir alalım bakalım. Oo, zümrüt sayımıza baksanıza, altı yüz yirmi yedi tane zümrüt sayımız oldu arkadaşlar. Şu anda muhteşem güçlüyüz. Aha, patronu yok ettik ve markete geri gelmeyi başardık. Şimdi altı yüz yirmi yedi tane arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim neyimiz var? Zümrütümüz var ve bu zümrütlerle şundan satın alabilir miyiz acaba? Aynen, bu spawner'dan bir tane almak istiyorum.
Bunu aldık. Bunu aldık ama yarısı da zümrütümüzün yarısı gitti. Bir tane de şu drop'tan alırsak iki x. beş saniyede iki x zümrüt düşebiliyor galiba. Bir tane de bundan alacağız arkadaşlar. Bir tane de bundan hızlı bir şekilde aldık gördüğünüz gibi ve iki tane oldu. Bakayım iki yüz otuz beşimiz hala var. Olamaz. Bir tane de şundan alırsak arkadaşlar. Ve bir tane zümrüt kazma aldık. Bir tane gördüğünüz gibi bunu aldık. Bir tane de bunu aldık. Şimdi bunları nasıl koyacağız? Buradan bir çıkabilirsek arkadaşlar eğer hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde arkadaşlar Steve Dye'ın olduğu yere aslında yapabiliriz. Şurası güzel bence. Aynen. Bunu buraya koyacağız. Aha. Bir dakika, bir tane daha düşsün bakayım. Artık bunun üzerine zümrüt düşüyor. O bir tane daha düştü. altmış bir tane zümrütümüz oldu. Bir tane daha düşsün bakayım. Oo, altmış iki tane. Her saniye bir tane zümrüt düşüyor arkadaşlar. Artık zümrütümüz kolay. Şunu yapalım. Şunu da bunun yan tarafına hemen koyalım. yetmiş bir olamaz. Bunu koyduğumuz anda bakın gerçekten de arkadaşlar üzerimize şunu toplamıyoruz şu anda, doğru. yetmiş üç. Evet, şuna bakalım bir tane daha. yetmiş beş olamaz. Bunun sayısını at. yetmiş yedi. Şu anda iki tane oldu arkadaşlar. Şunu da koyalım. Şu anda zümrütümüz seksen üç. Şu andan itibaren birazcık daha güçlendik ve ne yapacağız? Hızlı bir şekilde daha da güçlenmemiz gerekiyor. Şu anda dünyamızda sadece zümrüt üreticilerimiz var. Başka da hiçbir şey yok. altı yüz on altı tane oldu. üç yüz yirmi. Evet, şimdi hızlı bir şekilde bir tane de arkadaşlar şundan satın alırsak. seksen dört, doksan iki, bir dakika, zümrütümüz iyice olmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu anda şurada kaç tane birikti? yüz seksen üç oldu. Ve en son aldığımızda yürüdüğümüz yerlerde zümrüt yapmama, yürüdüğümüz yerler zümrüt olmuyor. Aynen, yürüdüğümüz yerler hiçbir türlü zümrüt olmuyor. Aha. Bir dakika. Oo, ayağımızın altı zümrüt oluyormuş. Oo, bu saatten sonra zümrüt sayımızı gitgide artırıyorum. Hazır mısınız? Aynen. Şu anda zümrüte sınırsız arkadaşlar. Kaç zümrütümüz var? Şu anda iki yüz otuz, bir dakika. otuz blok zümrütümüz var. iki yüz on beş tane zümrüt. Şunları çevirdiğim zaman beş yüz iki. beş yüz iki, bir dakika. Şöyle iyice bir artıralım bakalım. Şu andan itibaren zümrüt sayımızı artırmaya başladık. Biz kendimiz o zaman zümrütten bir köy kurarsak arkadaşlar çok iyi. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şu zümrütleri bir kıralım iyice. Evet, kazmamız zaten şu an bir vuruşta zümrüt blok kırar oldu. Kazmamız da güçlü ve beş yüz yirmi altı tane zümrütümüz oldu. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şu zümrütleri toplamaya devam.
Bu saatten sonra zümrütten yana hiçbir sıkıntımız kalmadı. Zümrüt düşmesine ve zümrüt birikmesine bile gerek kalmadı. Şu andan itibaren bayağı bir zengin olduk ve istediğimiz her şeyi satın alabilecek güçteyiz. Aynen, şunları şöyle bir kıralım bakalım. altmış dörtlük bir sürü bloğumuz oldu. Evet, şöyle hızlıca arkadaşlar kendimize iyice bir dünya kurmamız gerekiyor ve gücümüzü iyice artırmamız gerekiyor. Şimdi beş yüz yetmiş dört, şunu çevirirsek bin tane zümrüt, bin altı yüz tane zümrüt, iki bin iki yüz tane zümrüt olamaz. Şu anda gerçekten zengin olduk. Şöyle yükseldikçe zaten ayağımızın altında zümrüt blokları birikmeye devam ediyor. Kıralım. Ve bakayım bir tane daha şimdi. Şunları da on yedi tane daha çevirirsek iki yüz, iki bin dört yüz tane zümrüt. Olamaz. Gerçekten şu anda zengin olduk. Şunları da toplayalım. Tamamdır. iki bin dört yüz altmış bir. Şunda almadığımız kaldı mı acaba arkadaşlar? Almayı hepsini de alalım. Sırayla hiçbirini unutmayalım. Şimdi sıra nerede? Şimdi sıra duvarda. Zümrüt duvarda. Oo, bunu alacağız. bin tane zümrüt mü gitti? Olamaz. Zümrüt duvarımız oldu arkadaşlar. Kıralım. Oo, sınırsız. Bakın. Olamaz olamaz olamaz. Zümrütleri topla, zümrütleri topla. Şu anda sonsuza kadar zümrüt kırabiliyorum. Elimdeki kazma bitecek ama bir daha kazma satın almak zorunda kalabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi sonsuz. Oo, yürüdüğümüz yerleri zümrütten duvar yapıyormuş. Şu anda tecrübemiz de sonsuz oldu. Bayağı güçlenmeye devam ediyoruz. Şu anda almayı unuttuğumuz bir şey kaldı mı acaba arkadaşlar? Kendime ben duvar yaparak köyü kurabilirim ki o zaman. Bir dakika şimdi. Şuraya şöyle hızlı bir şekilde bir duvar örmeye başlayalım. Oo, köyümüzün etrafını tamamen zümrütten duvar yaptık arkadaşlar ve artık köy kurmaya hazırız. Steve Dayı da burada gördüğünüz gibi. Şimdi aklıma benim bir şey geldi. Kazma almadan önce arkadaşlar biz şu drop'tan iki üç tane aynı anda alırsak. Aynen, durmadan alırsak, yan yana koyarsak biz bunları hızlı bir şekilde ne olur? Muhteşem şekilde durmadan üzerimize yağmur gibi zümrüt yağmaya başlar. Ve biz hiç toplamamıza bile gerek kalmaz artık. Kazmaya da gerek kalmaz. Üzerimize zümrütler sürekli dökülür. Şu dropta da öyle ama şu bizim üzerimize direkt verdiği için bakın. Üzerimize direkt sekiz tane gelecek. Aynen geldi ve hızlı bir şekilde biz bundan o zaman yan yana bir sürü koyabiliriz. Ama ondan önce bir köy yapmaya bir başlayalım. Oo, bizim çalışma masasına ihtiyacımız var ama hiç ağacımız yok ki. Ağaç nasıl yapacağız? Bomboş dünya. Zümrütlerden blok yapmamız gerekiyordu. O zaman biz gidelim bir kazma satın alalım ve aynı zamanda şu drop'tan bir sürü satın alalım arkadaşlar ve hızlı bir şekilde köyümüze kurmaya başlayalım. Evet, şimdi şuradan şundan bir tane değil de arkadaşlar üç dört tane beş tane aynı anda alırsak o zaman muhteşem olabilir aynen. Bir tane de kazma alacağız. Oo, zengin olduk, hazır mısınız? Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, beş yüz yetmiş yedi. Bir dakika, aynı anda kaç tane veriyor?
altı yüz yirmi beş olamaz. altı yüz yetmiş olamaz arkadaşlar. yüz tane kazanıyoruz galiba. Şundan da bir sürü alabiliriz ama biz ilk önce bir tane şuraya kendimize artık bir köy kurmaya başlayalım muhteşem şekilde. Kazmamız da var artık. Şu etraftan blok toplayacağız ve topladığımız bloklarla hızlı bir şekilde köy kurmaya başlayabiliriz. Aynen, şuradan ev yapacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hiç zaman kaybetmeden evimizi yaptık ama şurada duvar eksik kaldı. Buraya tekrardan yürüyüp satın alıp arkadaşlar tekrardan burayı duvarla kapatmamız gerekiyor ve köyümüzün zeminini de zümrüt yapıp burayı artık iyice büyütmemiz gerekiyor. Gerçekten bayağı da güçlü olmaya başladık artık ve hızlı bir şekilde bin iki yüz tane var. Hala zümrüt sayımızı sonsuz yapamadık. O zaman biz sürekli bir para biriktirip arkadaşlar şuraya gördüğünüz gibi şunlardan daha da fazla satın almamız gerekiyor. Aynen, hızlı bir şekilde. Biraz daha fazla kalp de satın almamız gerekiyor. Aynen, zümrütleri biriktirdikçe işler yapmaya devam edeceğiz. Şimdi yürüdüğümüz yerlerde şu zümrüt yapma sayesinde arkadaşlar şöyle bastığımız yerler hep zümrüt oluyor zaten. Hızlı bir şekilde bunu satın aldık ve şimdi şöyle hızlı bir şekilde şöyle etrafı tamamen zemini zümrüt yapmamız gerekiyor. Oo, elli dört bin tane zümrütümüz oldu arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şuranın sayısını iyice artırdık. Zeminleri zümrüt yaptık ve buraya dizebildiğimiz kadar dizdik arkadaşlar ve saniyede neredeyse bin tane, gördüğünüz gibi dokuz yüz tane zümrüt doğmaya başladı üzerimize ve şurada da artık şunların sayısını aldığımız anda kaç tane olur bunu hesaplayamıyorum. Bir dakika, üzerimize sürekli zümrüt geldiği için. Aynen, elli yedi bin tane zümrütümüz var şu anda. elli sekiz bin oldu. bin tane zümrüt geliyor saniyede. Şuraya bakalım şimdi, şurası bir değişsin. elli sekiz bin sekiz yüz olamaz. yüz tane mi geliyor? Kaç tane geldiğini anlayamıyorum ki. yüz tane de buradan geliyor galiba. Şu anda bunların sayısını artırdık. Şurayı da artırdık. Gördüğünüz gibi köyümüzü kurmaya başladık ve zümrütümüz altmış bin tane oldu ve köyümüz de gelişmeye başladı. Şu anda gitgide zümrüt krallığımızı geliştirmeye devam ediyoruz. altmış bir bin tane arkadaşlar zümrütümüz var. Şimdi elimizdeki kazma sayesinde zümrüt toplamaya da devam edebiliriz. Artık madene gerek kalmadı. Zaten patronu yok ettiğimiz anda beş yüz tane zümrüt kazandık. Zümrüt dünyamız gerçekten bayağı fazla ve büyük. Bir dakika, şunları da kurduğumuz anda ejderhayı yok edebileceğiz arkadaşlar ve şansımızı deneyeceğiz. Artık oyunumuz bayağı fazla oldu ve kalp almayı unuttuk, olamaz. Ekstra kalp almamız da gerekiyordu. seksen yedi bin tane oldu ve doksan dokuz bin tane olması gerekiyor. Marketten alabileceğimiz her şeyi aldık ve unutmadığımız galiba hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Eğer unuttuğumuz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz ve aynı zamanda seksen sekiz seksen dokuz bin tane zümrütümüz oldu. doksan dokuz bin tane zümrüt yapmaya çalışıyorum, onu bekliyorum ama doksan dokuz bin tane galiba olmayacak. doksan iki bin tane oldu. Bir dakika, biz şuraya bir portalımızı açalım. Zümrüt köyümüzü kurmayı başardık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi hızlı bir şekilde üç tane buraya, üç tane buraya, bir, iki, üç.
Olamaz, ejderhaya gelmeyi başardık arkadaşlar ve zümrütümüz sayesinde artık yürüdüğümüz her yerde zümrüt olduğu için yere de düşmüyoruz. Ejderhayı yok etmek bizim için en kolay olacak. Evet, şimdi kendimi kulelere doğru bir yükseltmeyi başarırsam ejderhayı her türlü yok ederim ve ejderha bizi zaten hiçbir türlü aşağıya düşüremez. Şunda canımız gitmeden patlatalım. Evet, şunların hepsini bir patlatalım arkadaşlar. Gel buraya. Bütün kuleleri patlattık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi kuleleri hepsini zümrüt yaptık. Bu dünyada da bunun biz peşinde gittikçe her yer zümrüt olacak. Evet, aşağıya inelim bir. Şöyle hızlı bir şekilde inelim ve doksan dokuz tane bir sürü zümrütümüz oldu ve envanterimizi tamamen zümrütle doldurmayı başardık. Evet, şunun üzerinden şöyle tamamdır. Şunun canını azalttığımız anda işlem tamamdır. Bakın. Şu anda artık en kolayı. Buraya sıkıştırdım arkadaşlar, onu uçamıyor. Evet, zümrüt sayesinde sıkıştırdım buraya. Gel buraya, kaçabileceğini mi zannediyorsun ha? Olamaz, uçmasana. Evet, şimdi buraya tekrar geldiği anda onu sıkıştıracağız. Gel buraya. Olamaz arkadaşlar. Bir dakika. Aha, yürüdüğüm yerlerde zümrüt yapma özelliği bitti. Olamaz böyle bir şey. Aha, şimdi işimiz bitti. Yürüdüğüm yerlerde zümrüt yapma özelliği neden bitti? Aha, gel buraya, gel buraya. Şundan. Oo, kaç kaç kaç, tamamdır. Şu anda gördüğünüz gibi işi bitti ve arkadaşlar muhteşem şekilde tecrübeleri de geliyor mu? Aynen geliyor. Topla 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 topla. Oyunu bitirdik ve full zümrüt dünyasında muhteşem şekilde hayatta kalmayı başardık ve oyunu da bitirmeyi başardık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde full zümrütsüz başladık ve zümrüt kazanarak sadece hayatta kaldık ve dünyamızı bitirdik ve ejderhayı da yok etmeyi başardık gördüğünüz gibi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.